Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde Java'da fonksiyonlar ya da metotlar aynı anlama geliyor arkadaşlar. Yani fonksiyon ya da metot, ikisini de kullanabilirsiniz. Bu konuyu işleyeceğiz. Java'da fonksiyon konusunu işleyeceğiz. Java'da fonksiyonlar nasıl yazılır, nasıl kullanılır, argümanları nasıl verilir, return değerler nasıl geri gönderilir? Bunların hepsini işleyeceğiz. Ama öncelikle Java'da, yani programlamaya yeni başlayan arkadaşlarımız için, sıfırdan başlayan arkadaşlarımız için fonksiyon nedir ondan bahsedelim biraz. Arkadaşlar, programların içinde hepsinde, programlama dillerinin hepsinde fonksiyon kullanılır. Bütün programlama dilleri aslında bir ana fonksiyona sahiptir. Bakın, biz ilk dersimizden beri ana fonksiyon main, main İngilizce bir kelime, ana demek. Yani programımızın giriş yaptığı fonksiyon, her bir programlama dilinin kendine özgü bir main, yani giriş fonksiyonu vardır. Bilgisayarımız programı çalıştırdığımızda giriş yaptığı programı çalıştırmak için ilk bakacağı yer burası olacaktır. Main fonksiyonu. Tıpkı main fonksiyonu gibi biz kendimiz de main fonksiyonunu değiştiremeden, yani şu main'in şu kısmı ve bitiş şu parantezini değiştirmeden içine istediğimizi yazabiliriz. Tıpkı bu main gibi biz kendimiz farklı fonksiyonlarda programımızın, class'ımızın içine buraya ya da buraya hiç fark etmez. Bunları kendi fonksiyonlarımızı oluşturup main fonksiyonumuzun içinden çağırabiliriz arkadaşlar. Sadece dikkat etmemiz gereken bir şey var. Aynı main, aynı şekilde iki tane fonksiyon, yani iki tane main aynı kullanamayız. Yani şunun aynısını bir daha diyemeyiz arkadaşlar. Bir main daha, public static void main, bu şekilde bir fonksiyon kullanamazsınız. Kendi fonksiyonunuzu kendi isimlendirerek, kendinizin verdiği isimle kendi fonksiyonunuzu yazabilirsiniz. Şimdi ilk fonksiyonumuzu yazalım birlikte. Arkadaşlar, Java biliyorsunuz Object Oriented, nesne yönelik bir dil. Nesne yönelik dil olduğu için nesne yönelik fonksiyon yazımı konusu var. İki tane konu var. Bir nesne yönelik fonksiyon konusu var. Bir de temel fonksiyon kavramı var. Ben şimdi size temel fonksiyon kavramını anlatacağım için nesne yönelik fonksiyonları şu an anlatmayacağım. Onu birkaç ders sonra nesne yönelik programlamaya girdiğimizde orada anlatacağım. Dolayısıyla şu anda sadece klasik fonksiyon, mesela C dilinde de bu şekilde yazılır ya da herhangi bir Third generation dilde yazılan klasik fonksiyon nasıl yazılır onu anlatacağım. Object Oriented programına girdiğimizde bunun detaylarından bahsedeceğim. Şu anda ilk fonksiyonumuzu yazarken uyacağımız bir kural var. Public static. Bunu bilin yeter. Nesne yönelik programlamaya geldiğimizde bunun detayına gireceğiz. Public static deyip ben ilk fonksiyonumu yazıyorum. Bu fonksiyonum ekrana yazı yazan bir fonksiyon olsun. Ekrana yazı adı da ekrana yazı yaz. Tamam. Daha doğrusu ekrana demeyelim de konsola. Konsola yazı yaz diyelim. Tamam. Konsola yazı yaz. Evet. Pek güzel olmadı aslında. Konsola mesaj. Evet. Konsolda mesaj görüntüle. Daha güzel oldu. Konsolda mesaj görüntüle diye bir fonksiyon olsun arkadaşlar. Bu güzel. Evet. Bu fonksiyonumuzda parantezimizi yine bu şekilde de yapabiliriz. Evet, burada bu arada void diyeceğiz. Şu kısmı unutmayalım. Public static void diye. Şimdilik bu şekilde bütün fonksiyonlarımızı bu şekilde yapacağız. Şimdilik zamanla ben size return geldiği zaman şu void'in yerine ne yazacağımızı söyleyeceğim. Bunu bir sonraki ders söyleyeceğim size. Şu anda yazacağımız fonksiyonlar public static void. Hiçbir şey return etmiyor. Void demek boşluk demek. Bir fonksiyon isminden önce void yazarsanız bu fonksiyon kendini çağıran satırda herhangi bir return dönüş değeri vermiyor demektir. Sadece bir işlem yapıyor ve bitiyor, çıkıyor demektir. Yani bunu bilin şimdilik yeter. Bir de şu ilk şu anda public static diye başlangıç yazacağız şu anki fonksiyonlarımıza. Bunu bilin. Bunlar temel fonksiyonlar. Object Oriented'da dediğim gibi detayını anlatacağım. Şu public static nedir, nasıl değişir, bunun yerine neler yazacağız, statiği bazen yazmayacağız. Bunları anlatacağım. Ama şu anda temel fonksiyonlarda public static yazacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben ekrana yazı yazan bir fonksiyon yazıyorum. Daha doğrusu konsola mesaj görüntüle. Merhaba diye bir mesaj görüntülüyorum. Aslında birden fazla satır yazmak istiyorum. Merhaba Java diyelim. Merhaba Java. Evet. Şöyle yapalım. Şunu dediğim gibi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Burada da olabilir. Hiç fark etmez. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Konsolda mesaj görüntülü fonksiyonum benim. Şimdilik böyle yapayım ben isterseniz. Daha böyle rahat şuraları görebilmeniz açısından ben bunu buraya aldım. Siz alıştıktan sonra buraya çekersiniz. Kod bloklarını daha rahat görüntülersiniz bu şekilde.
Şimdi merhaba Java yazdım. Ama ben bu fonksiyonu çağıracağım. Nerede çağıracağım? Bir yerde benim çağırmam lazım. Bir yerde benim bunu çağırmam lazım. Çağıracağım yerde şu an zaten programın giriş yeri main. Ben bunu peki bir yerde çağırmazsam ne olur? Bu burada durur. Daha sonra kullanılmak üzere saklanır. Mesela şu anda kaydettim. Çalıştırıyorum programı. Hiçbir şey olmadı. Bakın program çalıştı çıktı. Geldi boş, hiçbir şey yapmadı. Program bitti. Ama ben bunu çağıracağım. Nasıl çağırıyoruz bir fonksiyonu? Şu anda fonksiyonu direkt ismiyle çağırabiliyoruz arkadaşlar. Yazdığım fonksiyonu, çünkü ana sınıfın main class'ındayım ben. Konsolda mesaj görüntüle diyorum. Fonksiyon adını yazıyorum. Çalıştırdım. Bakın. Buraya geldi. Program çalıştığı zaman. Burada konsolda mesaj görüntüleye gitti. Konsolda mesaj görüntüleye geldi. Merhaba yazdı, Java'yı yazdı ve çıktı. Merhaba Java yazdı. Peki ben iki kere çağırsaydım ne olacaktı? Bakın. İki defa merhaba Java. Yani bu metodu iki kere çağırdı. Yani bu fonksiyonu, bu metodu iki kere çağırmış oldu. Bu aslında arkadaşlar birden fazla bir işlemi yaptıracağınız zaman size kolaylık sağlıyor. Fonksiyonlar neden kullanılıyor işte? Birden fazla işlemleri yaptıracağım zaman bunları bir mesela aynı matematikteki gibi birden n'e kadar olan sayıları toplayan bir fonksiyon yazalım deyip fonksiyonu burada tanımlıyorsunuz. Daha sonra çağırıyorsunuz. İstediğiniz zaman istediğiniz yerden çağırıp o fonksiyonu kullanıyorsunuz. Bu en basit örneğiydi arkadaşlar. Bir metin görüntüleme işlemi yaptık. Kaç defa çağırırsak biz onu o kadar görüntüleriz. Şimdi konsolda mesaj görüntüle fonksiyonumuza ve merhaba Java dedik. Güzel. Ama ben burada merhaba Java demek istemiyorum. Şimdi değiştiriyorum gereksinimimi. Merhaba, buraya bir isim yazacağım. Parametre göndereceğim. O parametreyi görüntüleyecek. Yani ben konsolda mesaj görüntüleye bir string değeri göndereceğim. String şurada tanımlayalım. String dersinde hatırlıyorsunuz. İsim diyelim. Ali diyelim. Konsolda mesaj görüntüle fonksiyonuma ben bir parametre gönderiyorum. Parametre görüntülemeye gönderiyorum. İsim. Evet bakın. İsmimi buna gönderiyorum. Ama bunu gönderdiğim zaman hata veriyor. Çünkü neden? Gelen parametreler, bir fonksiyona gelen parametreler buraya yazılır. Buraya yazmanız lazım. Yani bir fonksiyonda, bir metotta, metot, fonksiyon aynı şey. Bir metoda bir parametre, bir değişken gönderiyorsanız onu metodun tanımında konsol isminden sonra parantezin içine belirtmeniz lazım. Bakın hata veriyor zaten. Şurada ne diyor?
Add parameter string diyor. Konsoldan mesaj görüntüle. Aslında Java akıllı burada. Java editörümüz akıllı. Burada hatayı algılıyor. Sen bunu isim gönderiyorsun ama bu almıyor. Bak bu yanlış. Program hata verir. Çalışmaz. Parametre, string parametresini ekle diyor. Biz buna bunu çift tıkladığımız zaman bakın otomatikman ekledi. Ama öyle yapmayalım. Kendimiz yazalım. Yani bu şekilde de yapabiliriz. Hata verdiği zaman hata mesajından çözüme de ulaşabilirsiniz ama ben kendim ekleyeceğim. Buraya string mesaj diyeceğim. Herhangi bir şey diyebilirsiniz. String mesaj diyebilirsiniz. Ad diyebilirsiniz. Metin diyebilirsiniz. Herhangi bir şey diyebilirsiniz. Ben buraya mesaj diyeceğim. Şuraya da merhaba diye yazdım. Alt satırına ya da aynı satıra da yapabilirim. Fark etmez. Merhaba mesaj diye yazdım. İsim olabilir, başka bir şey olabilir. Çalıştırdım. Merhaba Ali. Bakın gördüğünüz gibi merhaba Ali yazdı. Merhaba dünya yazalım. İsim, string isim dünya oldu. Çalıştırıyorum tekrar. Merhaba dünya. Gördüğünüz gibi parametreler bu şekilde. Ben bir parametre gönderiyorum. Gönderdiğim parametre ne olduğunu tanımlıyorum. Bir string gönderdim. Yani ne tip? Tam sayı mı, metin mi, karakter mi, ondalık sayı mı onu belirtmem lazım. Mesela ben buraya bir integer da gönderebilirdim. Int sayı, bir sayı, merhaba, direkt sayı. Sayı yazacak aşağıya bakın. İsim. Bu sefer string değil, bunu integer yani tam sayıya çevirdim. Dünya olmaz. 10 diyelim buraya. Bakın. Parametre olarak 10 gönderdim. İsim demeyelim buna. Param diyelim. Değiştiriyorum çünkü isim değil bu artık. Bir parametre. Param. Param dedim. Çalıştırdım. Bakın merhaba 10. Gördüğünüz gibi buraya ne gönderirseniz aşağıda onu gösteriyor. Fonksiyonlar bu şekilde. Son olarak bu ders bitmeden önce fonksiyonlarda birden fazla parametre gönderebilir miyim? Nasıl gönderirim? O konuyu işleyelim isterseniz. Evet, gönderebilirsiniz. O zaman yanına virgül koyarak tanımlamanız lazım. Mesela parametre 1 10 olsun. Int param 2 20 olsun. İki tane parametre gönderiyorum arkadaşlar bu fonksiyona. Param 1 virgül param 2. Param dediğim parametre. Int sayı 1 diyorum. Alırken de int sayı 2. Bakın sayı 2.
Sayı 1, println sayı 1 artı boşluk bıraktım. Sayı 2. Bakın iki sayı gönderiyorum. İkisini ekrana yazdıracağım. Merhaba yazdı, 10 yazdı, sonra 20 yazdı. Ne parametresi gönderirsem onu yazar. Evet. Bu şekilde de parametre gönderebiliyorum. Peki hem integer hem string gönderebilir miyim? Gönderebilirim. Nasıl yapacağız peki? Mesela bir de buraya string diyelim. Param 3 test yazdıralım. Şuraya param, yani parametrenin kısaltmış hali. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz buraya. Param 3'ü yazıyorum. Buraya da string, pardon, string sayı 1, sayı 2 yazdık. Metin 1 diyelim. Tamam. Sayı 1. Şunun yanına da artı diyelim. Yine boşluk bırakalım. Gördüğünüz gibi metin 1. Bakalım. Çalıştıralım. Merhaba 10 20 test. Gördünüz. Ne yazdı, ne gönderdiysek onu yazdı. Ben iki kere çağırabilir miyim? Çağırırım. Ben bunu bir çağırdım. Bir de şöyle çağırmak istiyorum. Direkt parametre değişken kullanmak zorunda değilim. Ben buraya da yazabilirim. 7 parametre 1 için 7, parametre için 8, parametre 3 için ne diyelim? Deneme diyelim. Ünlem koyalım hatta bir tane de. Evet, iki kere çağıracağım arkadaşlar. Bakın. Merhaba 10 20 test, merhaba 7 8 deneme. Gördüğünüz gibi ben fonksiyonda yaptığım şeyler, fonksiyonda yazdığım şeyler her çağrışımda hangi parametrelerle çağrılırsa onlarla fonksiyonum çalışıyor. Yani bunu bir şey gibi, mekanizma gibi düşünün. Bu mekanizmaya siz ne input verirseniz o da ona göre output'unu değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi gerçek hayattan bir örnekle bu dersi sonlandıralım isterseniz. Evet, matematiksel basit bir fonksiyon yapalım arkadaşlar. Evet, matematiksel basit bir fonksiyon yapalım arkadaşlar. Bir dikdörtgenin alanını hesaplayan bir fonksiyon yazacağım şimdi. Dik alan hesapla, alan hesapla olsun. Fonksiyonumun adı şöyle yapalım hatta. Dikdörtgen alan hesapla olsun. Aldığı parametreler int, iki kenarı vardır bilirsiniz dikdörtgenlerin. Uzun kenarı ve kısa kenarı. Kenar 1 ve kenar 2 diyorum. İki tane tam sayı alıyorum. Kenar 1, kenar 2 diyorum.
Bu şekilde dikdörtgen void, şurayı void'u unutmayalım. Herhangi bir şey döndürmeyecek. Şu anda return ile ilgili bir size konuyu anlatmadığım bir de return olayı var. Onu da bir sonraki ders anlatacağım. Ama o yüzden return şu anda herhangi bir return değeri olmadan void diyoruz. Return içinde bulunmuyor fonksiyonların. Herhangi bir sayı dönüş yapmıyor. O yüzden void diye bırakıyoruz. Bu fonksiyonumuzun herhangi bir şey döndürmediğini gösteriyor. Void boşluk demek arkadaşlar. Alan hesaplayacak ve ekrana basacak alanı. Evet. Basit bir şekilde arkadaşlar. Kenar alan, dikdörtgende alan hesaplama neydi? Hatırlayalım. Uzun kenar çarpı kısa kenardı. Çok basit bir şekilde alan hesaplaması. Aynı biz de kenar 1 çarpı kenar 2 alandır. Biz alanı hesaplayıp bu çarpımın sonucunu döndürüyoruz. Bu şekilde de yazabiliriz. Ya da şurada bir yerde bir integer tanımlayıp alan deyip şunu buraya yazıp bunu da döndürebiliriz. İki türlü de yapabiliriz aslında. Ben hani ikisini de görmeniz açısından onu oraya da yazdım. O şekilde de olurdu. Bu şekilde de olur. Evet. Şunu siliyorum. Ama bu da bu fonksiyon da kalsın yukarıda. Yani bu da durabilir. Hiçbir sıkıntısı, hiçbir şey yok, zararı yok. Yüzlerce fonksiyon tanımlayabilirsiniz bir class'ın içinde. Herhangi bir şeye engel değil arkadaşlar. Şu parametrelerimi siliyorum. Ben direkt şimdi dikdörtgen alan hesapla fonksiyonumu çağırıyorum. Dikdörtgen alan hesapla uzun kenarım 20 olsun. Kısa kenarım 10 santim olsun. Dikdörtgen alan hesaplayı çağırdım. Bakalım ne olacak. Evet, alan 200. Alanı hesapladı. Bir tane daha fonksiyon yazmak istiyorum. Bakın fonksiyonların nasıl, ne kadar önemli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Şimdi de kare. Kare alan. Kare alan hesapla diye bir fonksiyon olsun. Karenin bütün kenarları eşit olduğu için int kenar demem yeterli olacaktır. Bakın void unutmayalım. Burada her seferinde bir şey döndürmeyeceği için void demeniz lazım. Bu sefer bunu tek system out println içinde yapacağım. Kenar çarpı kenar. Bir karenin alanı neydi? Bir karenin A diyelim kenarı A kareydi. Yani kenar çarpı kenardı. Şimdi aşağıda da dikdörtgen alan hesaplattım. Aşağıda da kare alan hesaplayı çağırıyorum. Karenin 9 olsun bir kenarın uzunluğu. 81'i görmek istiyorum. Ama önce 200'ü göreceğim çünkü bak bunu da çağırıyorum. Daha sonra da bunu çağırıyorum. Bakalım.
Bakın önce bunu hesapladık dikdörtgen alanı, daha sonra 9 kere 9 81 kare alan hesaplarız. Bunun gibi işte üçgen alan hesapla, işte vesaire diye işte daire alan hesapla gibi bir sürü onlarca fonksiyon yazabilirsiniz ve programınızın içerisinde her bir hesaplamaları tekrar tekrar yapmadan fonksiyonlar ne işe yarıyor işte bakın onu görüyorsunuz. Bir kere burada fonksiyonunuzu tanımladıktan sonra artık sadece fonksiyonun adını çağırıp hesaplamalarınızı yaptırabilirsiniz. Tabi gerçek hayatta arkadaşlar hesaplamalar bu kadar basit değil. Bir satırda işte kenar 1 çarpı kenar 2 değil. Mesela geometrik hesaplamalar böyle mesela coğrafi bilgi sistemlerinde böyle çok uzun hesaplamalar var matematiksel, böyle onlarca satır sürüyor. Belki 20 satır, 30 satır, yüzlerce satır süren bile var. Ya da yapay zeka algoritmaları mesela yüzlerce, binlerce satır sürüyor. Onlar mesela bir fonksiyon içinde tanımlanıyor ve programınızın içinden defalarca onu kullanıyorsunuz ve böylece her seferinde böyle uzun uzun fonksiyonu buralara copy paste etmek zorunda kalmıyorsunuz. Bu size basit bir örnekti. Bu en basit matematiksel fonksiyonları kullanaraktan ben size fonksiyonlar konusunda bir giriş yaptım Java'da. Bir sonraki ders return değeri nasıl yapılır? Fonksiyonlar bir ürettikleri bir değeri nasıl geri döndürebilirler kendilerini çağıran programda ve nasıl kullanabiliriz? Bunları göreceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.